Evet, herkese merhaba. Arkadaşlar bugün şöyle yine kuşlarımızı saldık. Araplar zaten fırladılar. Hava biraz sıcak. Ben normalde yani biraz serindi ben çıkarken ama şimdi tekrar güneş çıktı. Yani uçuracaktım aslında, donu uçuracaktım çünkü zaman olmuyor. Şimdi zaten yaz aylarındayız, hani sabah öyle erken kalkamıyorum. Akşamları da hava 6:30 gibi kararıyor, yani buraya gölge düşüyor. Aslında kuşlar uçar. Hani yani özellikle hani karanfilli, donuk, onlar hani kendini açmış kuşlar. Hani sıcak soğuk demeden uçarlar eminim. Ama benim gözlemem lazım ve güneş var, bakamıyorum, çok açılıyorlar. Hani zaten atmaca var. Artı bir de akşamları da işte 6.30'dan sonra düşüyor. Bizim küllümüzü ve benim beyazı uçuruyorum. Yavrumuz da orada kanat duruyor içeride. İşte benim küllüyle beyaz, şu küllümle şu tam ortadaki beyazı uçuruyorum ikisini. Bu sefer uçuyorlar. Biraz 10-15 dakika sonra iniyorlar. Bir daha uçuruyorum. Bir de bizim küllü alçak uçuyor. İndiriyorum. Ne oldu size ya? Oraya gitmek istiyorlar. İniyorlar, bir daha uçuruyorum. Saat 7 oluyor. Karanfilliği atıyorum. O zaten 8-8.30 gibi anca iniyor. Karanlıkta iniyor. Bu sefer de yani nasıl desem donuğa zaman kalmıyor. Neyse şu kapıyı açamadım. Yani donuğa zaman kalmıyor. Sabahları da kalkamıyorum. Şu an bile mesela şu an hava aslında biraz durdu. Yani rüzgar yok. Rüzgar diyorum. Güneş görünmüyor. Ancak yani 5 dakika sonra bir daha çıkıyor. Tamam, açacağım orayı sana, açacağım. Şeş nerede? O şeş gitmiş yine herhalde. Aynen. Bir bakalım şöyle. Ha, bu taraftaymış. Daha demin üstteydi. Bu gidici ya. Dün arkadaşlar, bu dün sabah öyle bir gitti ki yani şu tarafların artık görünmüyordu, yani nokta kadardı. Bayağı gitti ama akşam 5 gibi ben çatıya çıktım. O zaman bir baktım gelmiş, şu dışarıda kenarda yatıyordu. O kafasına göre yani ben onu bıraktım. Gelirse burada yemini yer, suyunu içer ama gelmezse de kendi bilir.
Yani ben ona seçimini sundum. Tabii ben burada hani benim kümesimde kuşlardan değil, yani kümesime sokacağımdan. Ama bakıcı falan yaparım yani, dursun, benim için bir şey yok. Bir de erkek kuş şu an benim kümesimde hani en azından donağı falan da kızgınlığını geçirir. O yüzden Arap da oraya gitti, yine yem şey yapıyor. Ben bunlara şimdi biraz bir yem atayım. Şu kapıyı da açayım. Biraz şey yapsınlar. Daha sonra yavruları göstereceğim. Evet, şu anda kuşları ben yemlerini verdim. Araplar hemen gittiler yine oraya. Kuşlar şu an yemlerini yiyorlar. Dediğim gibi yani şu anda zaten erken, hani vaktim çok olmuyor. Bir tek akşam idmanı oluyor. Sabah zaten hani sıcak. Erken kalkamıyorum. Hani yaz ayı zaten tatil zamanı. Hani akşamları da dediğim gibi çok zaman olmuyor. Yani bugün bu akşam örneğin donu uçursam yarın akşam karanfili uçuracağım. Öyle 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 de kuşlar hani zamanla şey yapması lazım. Her gün çok uçuracaksın ki üstüne koysun. Bakın şimdi bu şevap da kalkacak. Şevaplar da artık bunlar da yürümeyi tercih edenler. Şimdi ben size şu yavruyu göstereceğim. <laughs> Karanfilli miydi o? Yok değilmiş. Hayır sen uçma, sen uçma, sen uçma. Sen aynen düzgün gitsin. Şimdi arkadaşlar bir de ben şeyden korkuyorum böyle karanfilliyle donuk bir uçtukları zaman en az 2,5 saat. Net 2,5 saat. Hem birbirinin oyununu bozuyorlar. Ha o da nasıl oluyor? Kuş seriyorum işte ben buraya, aynı yem atıyorum işte akşamüstü karanfilliyi uçurdum. Diğer kuşları da serdim buraya. Bu sefer tam karanfilli alçaktan geliyor işte, oyun yapıyor, peşine pat donuk da kalkıyor. İkisi zaten inmiyorlar. Geçen akşam aynısı oldu. Karanlığa kaldılar, kayboldular. Yani onların da çok dikkat ediyorum ve şimdi de öyle yani karanfil buradan oraya gitmek için uçuyor. Toplayamıyor kendini, bir çıkıyor buradan tamam. Saat 11 uçuyor. Bir saat onu bekliyorsun. Bunlar da orayı çok sevdiler. Neyse ben şimdi size yavruları göstereyim. Arkadaşlar şu anda kümese girdim. Bu bizim zaten elemanımız. Erkek kuş. Erkek geldi bu. Şunu hani. Bu bayağı kanat falan vurmaya başladı artık. Böyle hani kanatlarını falan açıyor. Bazen annesi babasının yanına giderken böyle uçmaya çalışıyor.
Bu buradan bağırıyor. Oradan da Araplar karşılık veriyor. Şimdi Arapları da göstereceğim. Tamam kızım. Erkek pardon. Arkadaşlar bir de kameranın sesi de yani ben normalde şuraya koyuyorum şu an kamerayı. Halbuki bir çakıla çarpıyor. Ama küt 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 ses çıkıyor. Merceği vurma merceği. Ha senin olsun. Ha. <laughs> Plastiğini şey yapıyor. Merceğe vurmadığı sürece sıkıntı yok kardeşim. Kamerayla oynuyor şu an. Gel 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 gel. Dur bakalım şurada. Anam yavaş. Dün arkadaşlar o şu follukların üstüne çıktı, şu kutlukların. Hep yani çıkıyor oralara da biraz gaga falan vuruyor. Yem yiyor zaten. Hani şöyle tabii anne babası hala kusuyor da yemi gaga vuruyor, yutuyor da. Öyle elimde falan veriyorum ben buna. Öyle gaga vuruyor, şey yapıyor. Gel hadi aşağı in. Gel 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 gel. Sularını da yine biraz pislemişler. Daha dün değiştirdim. Ne oldu sana? Sen yine aç mısın? Oo, açmış bu yavru. Beni parçalıyor şu an. Dur ya. Bakın arkadaşlar şurada kursağında hep buğdaylar falan görünüyor. İyi, anne baban kusmuş ya yavrum sana. <laughs> Bu da ona karşılık veriyor. Bu yavru biraz daha geç büyüyor arkadaşlar. Bunun yani şöyle bir şey var. Ben bu yavruya baktım. Artı anne babası da kusuyor buna. Yani bakın şu an misal karnı tok yani. Hani tabii ki açlık yapar. Ama kursağı dolu yani görüyorum. Dün hani boş zamanları da vardı. Akşam baktım yine dolu. Bugün şu an yine dolmuş. Ama hayvan biraz geç büyüyor. Minyon tipli olacak büyük ihtimal bu. Hani Araplar kusmuş yani. Kusuyorlar buna devamlı. Kardeşsiniz siz. Kardeş kardeş. <laughs> O kavga ediyor.
Yavaş yavaş yavaş. Neyse ben bunu yerine koyayım. Nasıl durmuyor yerinde ya. Ama bunun tüyleri falan da iyice geldi. Şöyle göstereyim. Yani bu biraz daha yavaş büyüyor diğerine göre. Biraz da bu daha hareketli. Diğeri değil de bu çok hareketli. Aşırı hareketli. Hiç durmuyor. Ben bunu bazen hani kendim doyururken hani orada bir kaba koyuyorum. Duruyor orada. Hani ağzına şırıngayla yem vereceğim. Hemen bakıyorum çıkmış dışarı. Çok hareketli ya bu. Şöyle ben bir de şeyi göstereyim. Araba. Bak şimdi hemen gidiyor ya. Bir dakika. Şu köşede bırakayım. Bakın. Hemen gitti yine oraya. Ne oldu? Ha, yerine geçti ama şu arabada bir bakar mısınız? Şöyle koyayım. Yani öyle bir oldu ki tüylere bakın, simsiyah oldu. Zaten hani araba olduğu için. Bunun bir de arkadaşlar paçalarında beyazlık var. <clears throat> Annesi akkuyruk olduğu için bu akkuyruk değil, paçasında beyazlık var. İnşallah bu da şekil bir kuş olacak. Şşş. Şşş. Seni yedirmeyeyim ha. Şşş. Hayırdır oğlum? Bunu da yerine koyayım. Diğeri biraz kızdı. Bakın bunlar nasıl? Sen ne yapıyorsun bunlara ya? Ha? Abi olacaksın bir de. Ama bu çok güzel oldu. Hem akbaş oldu, hem ak kuyruk. Zaten tam ak kuyruk bu da. İyi, neyse sen dur burada. Biz de şimdi diğer kuşlarımıza bakalım ne alemdeler. Hepsi o tarafa gitmiş. Evet. Siz ne yapıyorsunuz burada bakalım? Çok mu tatlı ya? Geç bu tarafa geç. Arabın dişisi kaldı. O şimdi uçarak gelir. İçeride hala kuşlar şey yapıyor. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayalım. Bu videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.